Ne lan?
Gibi acısını, çilesini çekmediyse. Hani büklüm büklüm boynunda.
Ya aptal Mali, bak her şeyi anlarım. Bak her şeyi anlarım. Tamam mı? Her şeyi anlarım. Sondaki sahne eyvallah. Bu ne ya? Bu ne? Gerizekalı Mali, bu ne? Dındırırırın dırırın bakışı bir de dındırırırın. Agam bu ne, bu ne? <laughs> Dur ekrana sığdır. Yapayım harbiden ya. Ekrana sığdır. E bu sığmış haliymiş ya zaten. Ha değilmiş, dur. Ya ama Mali yani ben bir şey demiyorum ya artık. Demeyeceğim. Lanet olsun bu hayat. Kong mu demek istedi burada? Tişört ile full uyum ya. Ekstra efsane uyum. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? <laughs> İnsan bari bunu koyar. İnsan bari bunu koyar. Vizyonsuz gözlüklü fotoğrafımı koymuş. İnsan bir flip eder şöyle çevir. <laughs> Al bunu izle, bu daha iyi. Bu ne kardeşim? Dünyanın en iyi yayıncısını izleyip beş yüz lira almak mı? Yoksa Demet'i izleyip beş T L almak mı? Demet'i izleyip beş yüz beş almak mı? <laughs> Ay Midori ya. <laughs> Arkadaşlar izninizle ben bir yandan yemeğimi tıkınacağım. Hiç anlamayacaksınız ama gerçekten yemek yediğimi. Siz ruhunuz bile duymadan yiyip bitireceğim bu yemekleri. Eyüp hoş geldin. Beyaz temada kör olmuyorum da al değiştirelim. Ben bu playlisti yaptım. Ay şapur şupur oldu mu? <gasps> Ağzımı şapırdattım mı? Bir an çok daldım da. <laughs> Yemin ederim çok.
Yemin ederim lama değilim. Çok özür dilerim. Hiç sevmem var ya, biri ağzını şapırdatsın ve ağzının ortasına elimin tersiyle çakasım gelir. Çok pardon arkadaşlar, özür dilerim ya. Ha bak şunları izlemek istiyorum ya. D3met Belediyecilik P R Diyan yapmış.
Neyse çok da anlatmak istemiyorum ama yani <laughs> çok kötü bir durumdu benim için. Gerçekten çok kötüydü. Allah kimseye yaşatmasın. Kimse inşallah bitlenmez.
Neyi?
Kimse de bitçi de olmaz. Hani bitlenmeye de geçeyim. Neyse hadi lafta sokuşturduk. <laughs> Amin amin cümleten amin. Şükürler olsun.
Bu ne?
Operatör oynayamayanlar operatör almasın lütfen.
Ya bu çok komik olay ya. Bak yemin ederim. Ben bazen yayında sonrasında bu klipleri izlediğimde kendime şaşırıyorum. Yani psikopat mıyım, şizofren miyim falan diyorum. Ya bir şu klibi izler misiniz? Ben ben anlam veremiyorum çünkü kafam almıyor bu hareketlere.
Nice.
Ya bak adamı ben vurmamışım, anladın mı? Adamı sen vurmadın. Bu tripler ne? <gasps> Bak bak ne olur şuraya.
Nice.
Lütfen şuraya. Ya bir de ya göz niye kırpıyorsun? Adamı sen mi vurdun? Adamı sen mi vurdun? Bak ya. Bu ne oğlum? Ay kusacağım. Ne? Gezime kaçtı yemek. Ay su lazım. Su kalmadı.
Neyse çok da anlatmak